Evet, sonunda bulduk. Bayağı kuyruk var yalnız. Bu K'deymiş Southern Airlines. Şu anda saat yarım. Uçağımız on beş ellide. Yani düşünün, daha üç buçuk saat daha var. Ve inanılmaz bir kalabalık kuyruk var. China Southern kontuarında açıldı. Aşağı yukarı üç saat kadar önce açıldı. Kontuardan check-in'imizi yaptık ancak çok kalabalık oluyor. Ve Çinliler daha önceden gelmişler. Ya da Japonlar, artık bilmiyorum hangi milletten. Onlar online olarak check-in'lerini yapabilmişler. Ama biz online olarak Türkiye'den check-in'lerimizi yapamadık. Bu yüzden istediğimiz gibi cam kenarı, pencere kenarı ya da işte istediğimiz yerden bulamadık koltuklarımızı. E, check-in'imizden sonra içeriye giriş sırası vardı. Çok kalabalıktı ama hızlı ilerliyordu dış hatlara geçiş. E, orada bir kontrol olduktan sonra dış hatlara geldik. Evet, koltuk arkalarında ekran var. İstediğiniz gibi çok çeşitli filmler, çeşit çeşit yerler var. Bu A üç yüz otuz, yanlarda iki koltuk ve ortada dört koltuk sıralı. Evet, bakalım, kalkmasını bekliyoruz. Şu ana kadar her şey yolunda. Evet, yemek servisimiz de geldi. Sanırım Türkiye'den almışlar bunları. Şöyle meyve salatası, işte ekmek, tereyağı. Tereyağı bizim. Bir de köfte çıkacakmış içinden. Evet. Böyle bu şekilde. Evet, şimdi şöyle açıyorum. Sabah kahvaltısı ya beef noodle, biz beef noodle istedik. Böyle şeyler, etler geldi. Ee, bir de omlet menüsü var. Bunda croissant, işte herhalde bir puding var burada. Meyve salatası var ama bu bayağı bir bayağı bir yemek arkadaşlar. Çay, kahve ve içecek bol miktarda var. Hani e, aklına bir şey gelenler soru, e, tadı çok güzelmiş, evet. E, bakalım şu ana kadar her şey gayet iyi gitti. Hiç korktuğumuz gibi çıkmadı. Pekin Havalanı'nda bedava su, hem sıcak soğuk hem hepsi normali. Evet, her yerde bunlar var. Yani termosunuz ya da şişenizde varsa öyle içilebiliyor. Okey arkadaşlar, biz geldik, şimdi Pekin'deyiz ve transfere doğru ilerliyoruz. Transit geçeceğiz Pekin'den, direkt aktarma yapılacak. Burada transfer tabelalarını takip ediyoruz. Devamlı bu transfer tabelalarını takip ederek uçağımıza devam ediyoruz. Pekin International Airport'tayız. Şu anda transit kapılarından geçtik. Acayip şekilde kontrol ettiler. Yani aramadık yerimizi bırakmadılar. Şimdi burada beklemedeyiz. Burada duty free shop var.
E, uçağımızın kalkmasına daha var. E, Duty Free Shop'tur, Family Mart'tır. Fakat bazıları diyor ki Family Mart'tan alışveriş yapamadıklarını söylüyorlar. Hiçbir şekilde kredi kartı kabul etmiyorlarmış. E, dolar, euro nakit olarak da kabul etmiyorlarmış. Sadece yuanla çalışıyorlarmış. Hayırlısı olsun. Ben biraz fiyatlara baktım. Bizim free shop fiyatlarıyla ya da bakkal tekel fiyatlarıyla hemen hemen aynı fiyatlar sigaralarda, içkilerde. Buradan almaya da değmez. Evet, burada Starbucks da var. Yani güzel, rahatça vakit geçirirsiniz. Ha, bu arada arkadaşlar sigara içmek yasak. Çakmaklarınızı alıyorlar. Bütün gün daha uçağa binerken alıyorlar. Her yerde çakmak kontrolü var. Çorabınıza kadar bakıyorlar. Çakmak arıyorlar. Hiçbir yerde bu havalanında sigara içilmiyor. Yani İstanbul Havaalanı'nda içtiğiniz sigara son sigaranız oluyor. Ha, Tokyo Haneda Havaalanı'na varana kadar. Evet, havaalanının içinde turlamaya devam. E, burası enteresan, güzel bir havaalanı çıktı. Bakacağız ya, bir şekilde buradan bir harcama yapabilirsek yapacağız. Nasıl yapıldığını da gösteririm yapabilirsem. Çin Bahçesi diye bir yere gidiyoruz. Bu arada her yerde su var arkadaşlar. Soğuk su, sıcak su bedava. Şu anda bizim Türkiye saatiyle saat ikiyi yirmi geçiyor. Tabii burada saat sekiz yirmi geçiyor. Sabah oldu ama bir uykusuzluk hissetmiyoruz. Bu arada China Southern Airlines son derece güzel, çok kaliteli bir hava yoluymuş. Yemeklerine falan bayıldık. Harika bir hizmet, çok güler yüzlüler. Çin bahçesine giderken bulduğumuz Family Mart. Burada bir Family Mart daha var. Bayağı büyük burası. Kredi kartla alışveriş yaptık. Neler aldık bakayım Neco?
Evet, bir havuçlu içecek, bir de e, kırmızı meyveli içecek.
İşte iki tane onigiri aldık.
İki tane de onigiri aldık denemek için.
E, e, süper. Ne kadar vermişiz bunların hepsine? Havaalanı fiyatlarına bakalım. yirmi sekiz yuan vermişiz. Yani dört dolar vermişiz toplam.
Aynen, yaklaşık dört.
dört, tanesi bir dolara geliyor o parçaların.
Aynen.
Yani otuz dört lira falan değil mi? Onigiri otuz dört lira. Bu meyve suları otuz.
Yani güzel atıştırmalık için güzel işte.
Evet evet, güzel güzel.
Arada hem de denemiş oluyoruz.
Hadi girelim şuraya bir bakalım.
Aa, aynen, garden var. Yağmur yağıyor mu ya?
Bakalım.
Bayağı iyiymiş ama.
Evet evet. Ama yağmur var ya. Burası hoş da yağmurlu.
<laughs> Yiyelim mi şurada?
Yeriz.
Ama hava bir garip kokuyor. Fark ettin mi?
Evet.
Böyle bir kötü kötü.
Böyle. Bu havaalanı bayağı büyük arkadaşlar. Oldukça büyük bir, zaten Pekin International Havaalanı, biz transitten geçtiğimiz için çok fazla bir şey yok. Normal mağazalar e, bayağı fazla.
Evet, önce çekinmiştik birazcık nasıl olacak, nasıl edecek diye ama yani çekinecek bir şey yokmuş. Okey. Şu anda Tokyo'ya doğru gidiyoruz. Pekin'den yola çıktık. China Southern Airlines'ın A üç yüz otuz uçağındayız yine. Aynı şekilde devam ediyoruz yolculuğumuza. Aşağı yukarı üç saat kadar sürüyor bu yolculuk. Ee, yine hizmette sınır yok. Gayet güzel hizmetleri var. Şimdi hemen bir tane kuru yemiş getirdiler, şöyle büyük bir paket. Hem tuzlu hem tatlı. Ve ondan sonra da kahvaltı verecekler. Ee, bu arada her koltuğun arkasında monitör var. Ee, çeşitli filmler, oyunlar izleyebiliyorsunuz. Yani en müşkül pesentin bile bulabileceği, isteyebileceği, e, şeyler var, filmler var. Hele buradan klasikleri seçtiğiniz zaman bayağı var. Evet, şimdi, şimdi kahvaltıya gelince göster. Evet, şimdi bir yemek daha geldi. Şu anda Tokyo'ya devam ediyoruz. Biraz önce kuru yemiş gelmişti. Şimdi sordular, e, domuz mu istersiniz yoksa tavuk mu diye. Ben tavuklu menü tercih ettim. Yine böyle bir yemek veriyorlar. İşte etidir, işte tereyağıdır, işte salatadır yanında, makarnadır. Şöyle pilavlı tavuklu bir yemek var. Sıcak, çok sıcak. Bir de bir tane de gofret vermişler yanına. Ya ikram yapıyorlar devamlı. İçecek ikramı, yiyecek ikramı hiç boş bırakmıyorlar. Evet, durumlar böyle. Uçağımız gayet güzel şekilde evet yoluna devam ediyor. Keyifler yerinde. Evet, zor da olsa şu anda havaalanına girdik. Hayır diyorlar. No kameraymış. Şu anda Tokyo Haneda Havaalanı'ndayız. Ee, uçağımıza geldik. Ee, China Southern Airlines'ta e, aşağı yukarı tabii dört saat önce şey açıldı, kontora açıldı. Check-in'imizi yaptırdık. Hem buradan Pekin'e kadar check-in'i yaptılar hem de orada transfer olacağız biliyorsunuz, başka uçağa transit var. Hem de Pekin'den İstanbul'a kadar olan e, check-in'leri beraberce yaptılar. Biraz erken gelmenizde fayda var. E, kuyruk aç-, e, kuyruk olabiliyor. Saat on bir on beşte açılacak dediler bize kontuar. Uçağımız saat on beş otuzdaydı. Biz saat on birde geldik. Kontuar açıktı. on bir on beşte açık dedikleri kontuar ve insanlar sıra olmaya başlamıştı. Ona göre biraz erken gelmenizde fayda var. Burada arkadaşlar bu havaalanında seven eleven var, Uniqlo var, Bic Camera var. Duty Free'yi geç, Duty Free'ye geçmeden önce, yani dış hatlara geçmeden önce arkadaşlar burada şey var, Bic Camera var.
E, efendime söyleyeyim seven Eleven var, çeşitli restoranlar var. Geçtikten sonra elektronik yok. Kapıdan geçtikten sonra Uniqlo var. Çeşitli pahalı markaların işte e, Louis Vuitton'dur, Hermes'tir falan, e, Dior'dur. Onların mağazaları falan var. Yeme içme yerleri var. Uniqlo var ama elektronik artık yok, bitti. E, son ihtiyacınızı bir kameradan alabilirsiniz havaalanında. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bakalım uçağa binelim. Ee, İstanbul'umuza geri dönelim. Sonunda yirmi beş gün sonra. Peki, görüşmek üzere. Evet, ilk yemeğimiz geldi. İşte pilav, tavuklu pilav, tavuk pilav, işte ufak salata, meyve, tereyağı, ekmek. Evet, Tokyo'dan ayrıldık. Yarım saat sonra yemek servisi başladı Çin Hava Yolları'nda. Aşağı yukarı üç saatlik bir yolculuktan sonra Pekin Havaalanı'na geldik. Burada enteresan birkaç gö-, şey göstereyim. Şurada bir Noel Baba'nın yerini kuruyorlar da. Şimdi çoğu yer kapalı burada. Transitteyiz biz. Dış hatlardayız. Çoğu yer kapalı. Bakın enteresan bir şey göstereceğim. Mesela Kentucky Fried Chicken burada saat on ile yirmi arasında açık. Saat ondan sek-, akşam sekize kadar. McDonald's geldik burada, hani McDonald's'tan falan bir şeyler yeriz diye saat altı otuzdan saat on beşe kadar açık. Çok az. Burada ramenci var bir tane. O yirmi dört saat açıkmış. Starbucks var, yirmi dört saat açıkmış. Yine başka noodle'cı var. Saat altı ile on beş arasında açık. Yani bir, bir gariplik var. Çünkü insanlarda burada Family Mart'lar var arkadaşlar bak. Karşıda burada Family Mart'lar var. Kredi kartınızla alışveriş yapabilirsiniz. Şuradan. E, bu arada bir dolarda yedi yuan. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Çin Hava Yolları gayet güzel. Bu aktarmada geldik işte buraya şimdi. Transit olarak kolayca buradan devam edeceğiz yolumuza. Bu duty free'sine falan hiç bakmayın. Fiyatlar uygun değil. Gerçi bizim Unifree şeyler ucuz arkadaşlar. Burada yeme içme olayları yine ucuz. Hiç korkmayın, bizim İstanbul Havayolu şey gibi değil. İstanbul Havalimanı gibi değil. Normal sokakta neyse burada da o fiyat var. Aynı Japonya'da da öyleydi. Hani sokakta kaç paraysa havaalanında da o fiyattı. Değişen hiçbir şey yok. Bu arada o arabalar falan hep ücretsiz arkadaşlar, taşıma arabaları. Para falan atmanıza da gerek yok. Bol bol istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet. Böyle çok güzel bir, büyük bir havaalanı ama şey değil, pek çalışmıyor arkadaşlar, şey yok. Çalışmıyor derken tabii ki kalabalık var da mağazalar, mağazalar sıkıntılı.
Ha, bu arada internet sıkıntısı var burada. İnterneti bulabilseniz, bağlanabilseniz bile e, sosyal medyaları kullanamıyorsunuz. WhatsApp'ınızı kullanamıyorsunuz. Efendim Instagram'a giremiyorsunuz. Giremiyorsunuz yani ya. Şey yok. Twitter, Twitter falan bunlara giremiyorsunuz arkadaşlar. Bulsanız bile. Evet, durumlar böyle. Biz bakalım buradaki restoranlardan, güzel restoranlardan bir şeyler atıştırmaya çalışacağız. Orada görüşürüz. Havaalanında hemen burada bir restorana geldik. Açık olan restoranlardan bir tanesine. Böyle güzel bir restoran. Dışarıdan da çekerim. Bakarsınız.
Benim de şöyle bir yemeğim geldi.
Necat şöyle bir yemek söyledi. Ben de şöyle bir yemek söyledim, böyle mantılı çorbalı falan. Bakacağım tadına. Şöyle hemen bakayım söyleyeyim. O, inanılmaz acı. Spicy olsun mu dediler, olsun dedim ama şu anda inanılmaz acı. Oo.
Ben de spicy söyledim, bakalım ne olacak.
Sen de mi öyle istedin?
Bunların çubukları daha büyük ha.
Evet, onların çubukları daha büyük, porsiyonları da büyük. Arkadaşlar şu ikisine havaalanının buradaki en güzel restoranlıydı. Hatta dışarıdan da göstereyim size. Ve sonra kaç para ver-, verdiğimizi söyleyeceğim. Bak şurası şöyle binilen yerler. Burası böyle bahçesine doğru gidiyor. Dümdüz giderseniz bu bahçe, otantik bir bahçesi var. Oraya gidiyorsunuz. Genelde buradan transfer kalkışları buradan oluyor. Uçaklar, İstanbul'a gidenler. Burada geliyorsunuz. Şu arkada duty free shop'lar. Hemen burada şu köşedeki restorana geldik. Xiaoni, Sha, Shao. Shao Noodles'mış bunun adı. Burada yiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz fiyatlar. Bir tanesi şuydu. Bak yirmi sekiz yuan. Bir tanesi de buydu. yirmi yedi yuan. İkisine elli beş verdik. Yani on dolar bile değil. Fiyatlar gayet hesaplı. Rahat rahat yersiniz. Evet, China Southern Airlines'tan e, Pekin'den uçak uçağa bindik. İstanbul'a gidiyoruz. Yemek servisi yapıldı. Et, püre, işte salata, e, biraz meyve, tereyağı, ekmek var. Fena değil yemek. Güzel sayılır. Hadi görüşürüz. Süper sürpriz üstüne sürpriz. Häagen-Dazs dondurma ikram ettiler şimdi. Evet. Birazdan e, aşağı yukarı bir buçuk saat kadar sonra İstanbul'a varmış olacağız. Bu arada bize sabah kahvaltısı olarak Southern China Airlines'ta verdikleri kahvaltı budur. Noodle, ekmek, yoğurt, bir tane mandalina, bir de çilekli reçel. Hadi görüşürüz.
Evet, İstanbul Havalimanı'na geldik. Güzel bir yolculuktu. Sıkıntı yoktu ama şimdi İstanbul Havalimanı'nda maalesef otobüslerle peronlara gideceğiz. Körük yok. Ee, şu anda sabah saat altı, altı mı saat?
Sabah saat altı.
altı. Evet. Şimdi uçak da çok büyük. üç beş tane. Herhalde üç tane, dört tane falan otobüs gelecektir. İnemedik bir türlü. Çünkü körüğe yanaşamıyoruz. Öyle bir durum var. Peki arkadaşlar, e, Japonya gezisi bu kadardı. China Southern e, uçaklarını merak edenler için de bir belgesel oldu. Görüşmek üzere. Okey.